bin dokuz yüz beş Ankara Galatasaraylı Yönetici ve İş Adamları Derneği'nden anlamlı organizasyon. Kulübümüzün resmi derneklerinden biri olan Ankara Galatasaraylı Yönetici ve İş Adamları Derneği, çok zor geçen bir yılın ardından umutlarımızı taşıdığımız iki bin yirmi bire merhaba etkinliği düzenledi. Dernek, etkinlik kapsamında gerçekleştirdiği fidan dikimiyle Galatasaray Umut Ormanı adıyla üçüncü ormanını kurdu. Organizasyonda her üye adına fidanlar dikilerek oluşturulan ormanın geleceğe umut olması ve nefes olması temennisinde bulunuldu. Ülkemize sağlık, Galatasaray'ımıza kupa dolu bir yıl dilekleriyle gerçekleştirilen etkinlikte Başkanımız Mustafa Cengiz ve Teknik Direktörümüz Fatih Terim adına da birer fidan dikildi. Pandemi tedbirleri kapsamında bir araya gelen bin dokuz yüz beş Ankara Galatasaraylı Yönetici ve İş Adamları Derneği üyeleri fidanlarını kendileri dikti ve ilk can sularını kendileri verdi. Organizasyonda bir konuşma yapan bin dokuz yüz beş Ankara Galatasaraylı Yönetici ve İş Adamları Derneği Başkanı Özgür Bayraktar, Galatasaray'ımızın kültürünü gelecek nesillere taşımak amacıyla fidanlarımızı toprakla buluşturduk ifadelerini kullandı. Etkinlik kapsamında yeni üyelere plaketleri de takdim edildi.